Hepinize merhaba arkadaşlar. Jaacq TV'ye hoş geldiniz. Uzun zamandır birazcık özleştik. Video falan gelmiyor kanala. Çünkü genelde yayınlarda dönüyor artık muhabbet. Yayınlarda falan oynuyoruz. Başka şeyler de var bu arada. Onunla ilgili de ufak bir spoiler vermem gerekirse. Şu an üzerinde durduğumuz bir FRP var. Yani benim üzerinde durduğum, yine chatten de katılan arkadaşlar var. Topluluktan da. Sizden de eğer katılmak isteyenler olursa Discord'da yayınlara beklerim. Bir FRP dünyası var şu an. FRP'ye gireceğiz. D&D tarzında bir oyun yazma aşamasındayım. Onun dışında bir GTA Roleplay serverlarıyla alakalı bir şey var. Onun dışında İMR ve yine yayının akışında başka şeyler de yer veriyoruz. Bugün şöyle yapalım dedim ben. Sağlam bir Lucifer var. Tanıdığınız bir isim Kuzey KT bizle beraber. KT'nin sağlam bir Lucifer'ı var. Ona bir göz atacağız. KT hoş geldin abi.
Hoş buldum, hoş buldum.
Hemen geçelim. Şimdi KT'nin Lucifer'ı sen zaten abartmışsın bayağı. X5'e gitmişsin galiba.
Ha, bak gitmişken X5 yapayım dedim ya.
<laughs> Neden peki böyle bir şey yaptın ya mesela? Word mü?
Hem hızı sıkıntı oluyordu. GB'de hızı sıkıntı oluyordu. 5'te. 1750 altına düşüp duruyordu. İtem değiştirmezsem. Hem de 50-50.
50-50 mi alıyor, 20-20 mi? 50-50 o zaman okey.
Hem de arenada zaten en iyi çar olduğu için dedim basayım ne olacak.
Evet. Evet. Abi direkt bilen bilmeyen şey yapalım. Önce bir skill'lerine bakalım. Aynen.
Okey. İşte otosu yine oyunun en çok vuran otolarından biri. Total 3 kere vuruyor eğer kritik atarsa.
Aha.
Ve bir kişi öldürürse diğer ikisini yine random bir kişi atıyor.
Oo.
Yani random değil de mesela hepsinin canı full diyelim. En az canlı olana iki kere vuruyor.
Aynen.
Bir kişi öldürürse.
Okey. Onu da keserse?
O kişi keserse tekrar resetlenmiyor. Tek bir sefer resetleniyor.
Ha, bu sadece bir kere mahsus.
Öyle tak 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 5 kişi kesemiyor aynen.
Aynen. Anladım.
Öyle bir şey yok.
Tamam.
Ekstra'ya sonra geçeriz.
Aynen.
İşte ikinci skill'inde bayağı bir yine yüzde olarak çok fazla.
Oğlum bu %550 ne abi? Feudalist 1 atıyor bir de.
İşte
Okey. Bayağı iyi bu. Bu skill bayağı iyi.
bir de aynen işte 50-50-50'den de 700'e kadar çıkıyor.
Oha!
Ve üstüne stealth buff'ı atıyor iki turluğuna.
550?
Bu niye Çinci şu an bilmiyorum.
<laughs> O Çince aynen. Kayıyor bazı şeyler.
Bug olmuş oyunda. Aynen. Bir de üstüne iki turluğuna stealth atıyor.
Bu stealth bir tur kadar gidiyor mu yoksa 3 tur 5 tur falan gibi mi yoksa bir yere kadar mı? Nasıl gidiyor bunun stealth'i?
Yok, iki tur stealth gidiyor. Eğer bu char kill alırsa tekrar stealth alıyor üstüne.
Ha, 2 tur. Okey abi.
Eğer kill almazsa iki tur gidiyor ama.
Okey.
Pasifi de şöyle. Bu char'ın üstünde işte stealth olduğunda 30 crit damage, 30 crit rate kazanıyor. İşte pasifinden de bir kişi keserse üstüne tekrar stealth oluyor bir turluğuna.
Hmm. Ya bu peki şey mi yani, direkt şöyle diyebilir miyiz? Stealth modundayken 30 crit damage crit buff alıyor gibi. Crit rate buff.
Aynen. Aynen.
Stealth'teyken değil mi? Bu aşağıdakiler oranlar crit damage 10, 20, 30, 40, %70 oluyor ha.
Aynen. Full booklanınca crit damage'ı %70 oluyor.
Oha.
Crit rate'i aynı kalıyor.
Kanka bu ondan bu kadar güçlü o zaman.
Evet, stealth'deyken o kadar güçlü değil de stealth'de hayvan gibi oluyor.
Bu evet. Evet. Tamam.
Ultisi de yine oyunun en yüksek atak damage olan.
Bu zaten en yüksek damage değil mi? Bundan daha yüksek ben yani 6, 12, 18, 180 aşağıdan geliyor.
Aynen öyle. Yok yok.
840, 940, 1020.
<chuckles>
%1020 vuruyor direkt.
Aynen öyle. Ve %20 daha fazla vuruyor. Eğer karşıda buff veya debuff varsa.
Yani evet. Bunu ne tutabilir ki kanka ben? Hani ne tutuyor bunu mesela? Sen oynayan birisi olarak bunu ne tutuyor mesela?
İşte bu ne tutuyor? Ölümsüzlük varsa tutuyor.
Ben onun dışında. <laughs> O zaten
Veya işte Paul'un buff'ı artı Caitlyn kalkanıyla falan filan.
ölümsüz olanı da kesmesin kanka şu çar yani. Ölümsüz de keserse zaten
<chuckles> <chuckles>
Paulin tutamaz ama ya bence bunu.
Ya Paul'un buff'ı artı Caitlyn falan varsa anca öyle tutuyor.
Evet.
O da genelde tek yediği oluyor yani.
Eksleri, eksleri nasıl baba? Eksleri nasıl? Bunun eksleri de sağlam bu arada.
Şimdi X1'i direkt bu skill'e Feebleness'ı 1'den 2'ye çıkartıyor. Artı Sever Wound ekliyor. O yüzden Gwent'e de gayet iyi.
Oo, bu ağır yara bu arada değil mi?
Eğer takımınız güçlüyse tek, aynen 3 turda bir 2 turluğunu atıyor.
Ha, Türkçesi ağır yara abi bunun.
Aynen. Yani Hisoro tabii ki bundan daha iyi ama Hisoro'nuz yoksa Lucifer'ı her türlü alabileceği için Hisoro gibi şansa bağlı değil ya, o yüzden her türlü iş yapar.
Evet.
Tek olayı bu X1'nin. X1'inde normalde bu hani atakları vuruyor ya.
Aha.
Normalde %70 daha az vuruyor öncekinden ama bu hem onu kaldırıyor hem de ekstra %15 crit damage ekliyor.
Hmm.
Ekstradan.
Ya bu crit damage her zaman var üzerinde değil mi artık? Öyle mi?
Aynen, oto ataklarında olduğu için oto atakları her türlü %15 crit damage daha fazla vuruyor.
Aynen.
Ve bu %70 vuruyordu ya ilk atan, ona göre %70 vuruyor normalde.
Evet.
Onu kaldırıyor. Direkt A1'de ne vuruyorsa ilk vuruşunda yine aynısını vuruyor. Diğer iki ve üçüncü vuruşunda.
Hmm. Okey.
Zaten üf, X3'ü en iyisi AoE için falan.
Ultisi ne abi bu? Ölümsüzleri öldürüyor falan mı?
Mesela birine ulti attın.
Ne bu? Bunda ne yazıyor?
Yok yok. Birine ulti attın.
<laughs>
Tüm takıma, karşı takıma defans down 2 atıyor ve tekrar ultisini atıyor.
Bir dakika birine ulti çektim attım.
Random bir kişiye. Öldürdün onu.
Öldürdüm.
Tüm diğer 4 kişiye birden defans down 2 uyguladın. Ve bu ultiyi tekrar attın random birine.
Tamam. Peki bir şey soracağım. Vurdum ölmedi. Öldüremedim. Gene de atıyor mu Def Down 2?
Eğer öldüremediysen şey ne def down'u atıyor ama tekrar ulti atmıyor.
Tamam, tekrar ulti atmıyor. Okey. Anladım.
Aynen. Skill'leri bu şekil.
Anladım. Bu sağlam abi.
Bu pasif, aynen, direkt build'e geçeyim.
Sağlam bayağı. Sen şeyi göstersene bize. Aynen bu build'e geçelim mi? Statlara falan da bakalım.
Bu aynen hani %30 crit rate alıyor dedik ya, o yüzden %70 kafi bence.
Evet. Bu %70 o skill dahil olmadan %70.
Daha fazlasına gerek yok.
Bu sadece senin itemler, kabiliyet falan filan değil mi?
Evet, sadece itemlerden gelen bu.
%30 haricinde yani. Sen o yüzden oradaki 30'luk payı bıraktın burada.
Aynen.
70'te bıraktın.
O yüzden %70 stealth olduğu zaman %100 kritik atar bu char, eğer üstünde stealth varsa.
Yani şey diyebilir miyiz direkt? Lucifer'ı alan kişi ekslemesine gerek yok. Lucifer'ı alan kişi %70 yapsa kafi.
Yani bence almışken yapmaları lazım çünkü char canavar oluyor ekstra bastıkça.
Hayır, eksleyeceksin zaten. Eksleyeceksin zaten ama hani aynen her türlü 70 olması lazım.
Ama eksiz halinde bile 70 olması lazım. Eksi 3 olsa da eksi 1 olsa da eksi 5 olsa da %70 olması lazım crit'in en azından.
Evet. Tamam abi.
Ki her vuruş kritik olsun.
Peki şey var mı?
Onun haricinde atakla crit damage.
Atak mesela o hani bazı karakterlerde öyle ya, atak 35K üstü, 40K üstü. Mesela seninki de öyle mi? Mesela atağına şey yaptın mı? Sadece crit damage odaklı mı?
Valla ikisi de ya. Ben yani atak muhtemelen daha çok arttırıyor gibi geliyor bana.
Yani ben şimdi crit rate'i 70 yaptım abi. Bundan sonra crit damage mi gitmem lazım? Atak mı yükseltmeliyim? Nasıl yapabilirim bunu?
Valla atak muhtemelen daha çok ön plana çıkar crit damage'e göre.
Hani mesela farazi konuşuyorum. Şöyle mi diyelim? Mesela 45K atak 200 damage mı dersin? Crit damage 200 olsun. Atak 45K mı dersin?
Hı hı.
Yoksa atak 40K olsun, crit damage 250 mi olsun dersin?
Muhtemelen atak daha iyi olur. Ama çok o kadar da bir farkı olacağını sanmıyorum.
Ha, okey. Anladım.
Ki ben hala bu seti takıyorum. Bu Knight setini.
Aynen, senin set Knight set ve Şövalye seti ile Slay set.
Aynen.
Okey abi.
Bu hem bunların statları çok iyi.
Bunun rolleri aha.
Perfect roller. Bu bir healing effect kötü.
Peki.
Ki normalde bu seti takmak lazım tabii. Slay en mantıklısı o. Çünkü ekstra crit damage alıyorsun buradan.
Ya sen genelde millete ne öneriyorsun?
Burada defans yerine.
Rol harici.
Bence dümdüz iki tane Slay set en güzelidir.
İkişer Slay set takın abi. Yıldızı yüksek, alt statları güzel olan.
Aynen. Veya işte bir Slay bir atak olabilir.
Aynen.
Hiç Slay yoksa atak crit olabilir.
Ha, baktınız çıkartamıyorsunuz bunları. O zaman bak mesela kuzen yaptığı gibi Knight set'ten en azından kritik geliyor diye.
Aynen. Mecburen, yani mecburen takıyorum onu. Çünkü bu sette başka güzel bir şeyim yok.
Aynen.
Bu crit rate'i sağlamıyor diğerlerinden takarsam.
Aynen.
İşte artifactleri de bu şekil.
Yadigarlardan ne yapıyorsun abi?
Atak, crit damage, crit rate. Birer tane bildiğin normal. Yani herkeste vardır bunlar muhtemelen.
Buradan direkt normal atak alıyorsun. 2K atak.
Aynen. Atak.
Crit damage, crit rate.
Bu crit damage aşağısına atak rate olabilir. Yine çok fark etmez.
Ha, okey.
Bu da öyle. Bu sadece atak olması lazım zaten.
Okey.
Altına da crit damage, atak rate, crit rate artık ne geliyorsa.
Bu da zaten speed. Crit rate, crit damage. Attack rate yok bunda bir tek.
Aynen.
En iyisi bu şu an bendeki.
Şey, buradaki önemli olan şey abi, onu söyleyelim.
Bunu taktım.
Bu yadigarları takarken main statlar biraz daha önemli olduğu için alt statlardan ziyade yıldızı yüksek olan bir yadigar tercih etmeye çalışın veya işte yıldızı yüksek itemler farmlamaya çalışın.
Evet. Aynen. Mesela benim full 5 level mesela bunlar. Hepsi 5 level ama yadigarların hepsi 6.
Aynen. Yadigarları 6 mesela, o yüzden çok yüksek oluyor.
Çünkü bayağı fark ediyor. Evet.
Yani atak 2000 2K 2K oluyor mesela.
Aynen. Ki bunları zaten farmlamak daha kolay bence.
Son itemden speed mi tercih ediyorsun?
Bu
Son yadigardan.
ben evet, çoğu neredeyse her şeyi speed bence ya.
Aynen. Bence de öyle ya bu arada.
Böyle bir hani eksinde mesela Pauline'in eksiksi gibi hani turmetre arttırmıyorsa karşıdakinin hızına göre ya da Queen'in eksi gibi bence full speed alınması lazım her şarı.
Bence de abi. Ben de katılıyorum.
Bu hemen amblem showcase.
Bir ha amblemleri SS'leri alalım abi hemen.
Şu tarz yaptım ben.
Amblemlerden.
Daha çok hem arena, daha çok arena.
Sen bunu nerelerde kullanıyorsun?
Ama normal her türlü konterte gider. Ben bunu işte Guild Boss'ta, Arena'da, Gwent'te, onun haricinde başka bir yerde kullanmıyorum sanırım.
Hmm.
Aynen.
Diğer ikinci sayfam var mı? Gizli sayfa. Özel sos. Bak. Bak özel sosu var. Adamın özel sosu var. Göstermek istemiyor bize.
Bu özel sos şey için. GB6 için.
Bak.
Ama daha tam başarılı olamadık GB6'da. Çok vuruyor namussuz.
Deneysel mi?
Aynen. Bu daha deneysel bu, evet.
Deneysel bir özel sos.
Daha bu official değil.
Hmm. Okey. Okey.
İşte buradan defans mefans sensitive falan aldım.
Oo, bayağı özel soslardan bu. Tamam.
Sırf bak bunu almadım fazla damage yemesin diye çocuk.
<laughs> Tamam.
Daha bu ama başaramadık onu daha.
Değiştirmeyi unuttum. Değiştirmeyi unuttum ha.
Evet. Ha. Tamam.
Aura'dan ne tercih ediyor bunu?
Başka Aura'da dümdüz direkt damage aldım ben. Direct damage.
Bunu alamayan ne alsın diyorsun?
Bunu alamayan
Alır herkes bunu da. Yeşilden var mı bir önerin?
yeşilden ne olabilir?
Pristine Attack.
Yani bu olabilir belki crit rate'in yapamıyorsan.
Anladım.
Ama ultisi ve ikinci skill için etkilemez. Yine çok worth değil.
O zaman maviden kuzeydeki.
Zaten evet ya, Lucifer alıyorsan zaten en kötü maviye geçmiş olmaları lazım.
Aynen. Peki sen bunun üstünde bir şey var mı? Şu olsa ben bundan sonra buna gideceğim dediğin aura.
Ha şeyde bir vardı. Bu olabilir belki sırf sadece arena için.
Bak bu güzel evet.
Hem speed'den hem freeze mesela neydi o? Noel Baba varsa sende bu çok OP oluyor. Hem speed'den atıyor hem freeze atıyor ya.
Nikolas.
Aynen, Nicholas varsa mesela hayvan gibi crit rate alıyorsun.
Aha.
Full crit damage attack rate git.
Aynen.
Bunu koy. Hayvan gibi koy geç.
Sağlammış bayağı.
Aynen. Veya şu da güzel.
Bu ne abi? Increase direkt damage mi veriyor?
Bu aynen, bu direkt damage dealt veriyor %18.
Direct damage.
Bir de ekstra hani şey bu char kırmızı ya.
Aha.
Hani şey vardı, dur hemen şuradan gösterelim. Campaign.
Mesela bunun kırmızının counter markı mavi ya. Maviye çok vuruyor.
Evet.
Veya yeşil.
Evet. Evet.
İşte eğer counter markına ekstradan daha fazla vuruyor. Mesela yeşil ya. Normalde yeşil az vuruyor ya. Eğer o ürünü takarsan, aura'ya takarsan yeşile daha fazla vurmaya başlıyor.
Hı hı.
Counter markına.
Okey.
Bu muhabbet o.
Güzelmiş bu baya.
Hani ha, dur lan bu değil.
Ama bence benim fikrimi soracak olursan en okey seninki ya.
Ha bu.
En okey seni taktım bence. Yani mavileri takıp da mavileri son levele git götürmek bence en worth olan şey bu aura muhabbetinde.
Aynen. Evet, çünkü evet bunları alacaksın da 18 götüreceksin de o zor iş.
Bunların 18'ine gitmek çok zor. Çok zor. Farmlaması falan çok zor.
Ha, bu da var işte. Aynen. Düz crit demiş ve dümdüz crit rate. Bu zor.
Okey.
Tabii yeşil bunu yapabiliyorsanız hayvan gibi şeyler var burada.
Peki abi bize şöyle bir kulede ne yaptın ya? Kulede ne yapıyormuş bu çar? Senin kule sağlam biliyoruz ama gene de Lucifer'ı kulede görelim. Senin kule sağlam.
Görelim.
Spoiler olacak ama.
Benim kule evet, biraz mavi hariç bitti.
Aynen, mavi hariç bitti. Şu Lucifer'ı bizi şöyle bir kulede bir yerde ya da efektif olduğunu gördüğüm bir yerde. Bak burada.
Şimdi 29 deneyelim.
Tamam.
29 tabii diğerlerine göre bir tık daha kolay bir boss ama yine wave'ler falan kanser.
Mesela atmadan önce skill'i göster abi bize.
Tabii. Mesela burada normalde tek atamıyorum ben bunları.
Benim hiçbir sıfırım yok.
Çünkü bunların hem canı çok fazla 800k. Tabii tek atar mı tam emin değilim.
Aha.
Test etmek lazım da. Ne olur ne olmaz diye stealth atıyorum. Ki üstündeki buff, stealth buff'ı normalde auto attack atarsam gidecek. Ama stealth attığım için tekrar iki turn stealth aldım.
Aynen.
Stealth aldım ki diğer vuruşlarım daha fazla vursun.
Okey.
Hem crit damage'den hem crit rate'den faydalanmak amacıyla.
Ya bu arada Catherine'le Lucifer'ın aynı kulede olmasının da büyük bir artısı olduğunu ben düşünüyorum ya.
Evet.
Büyük bir fark.
Sen şimdi hemen ultisini de görelim.
Aynen.
X3'lü ultisini.
Kime atacaksın ultiyi?
Hatta X1 yapalım. Mesela şunu atıyorum. Her türlü ölecek equivalence'ı var üstünde.
Aynen.
Koyacağım. Herkesi defanstan atacak. Artı bir kişiye daha vuracak bunu kestiği için.
Uf.
Mesela 1.1 milyon koydu.
Asıl. Asıl oğlum. Aynen öyle.
Defans down diye de 1.75 koydu.
Random attı değil mi o ikinciyi? Yoksa ha
Evet, ikinciyi sen seçemiyorsun. Random atıyor direkt.
canı az olana vesaire falan diye bir şey yok.
Yok yok, random direkt. Bu oto ataklarının ekstrası canı az olanı.
Sen burada bayağı bildiğin healer'sız oynadın ha.
Aynen. İşte son kat 30. kat içinde Vim yerine Wesley koydum.
Hmm,
Bu speed down, speed down atsın diye.
anladım.
Sırf o yüzden.
Burada kim kesiyorsun abi?
Başka bir olay yok onun da. Burada Sigmund'lar sıkıntı çıkarıyor veya bu kalkan attığı için hadi bunu keselim ilk.
Christian.
Direkt ölsün şöyle HP uğruna.
Asino'nun da olması çok büyük avantaj kulede ya.
Evet.
Herkes wave'leri çok kolay geçiyorsun. Artı boss turlarında da o yanındakiler hiçbir şey yapamıyor yancılar.
Tabii şeyi de belirtelim ya. Kuzey. Thanatos'un da, Thanatos'un da kırmızıda.
Ha evet, Thanatos, Karit.
Yani sen Thanatos olmasa kesebilir miydin kalkanı?
28 muhtemelen X5 Lucifer bile kesemezdi ya.
Evet. Thanatos abi kırmızıdan gidecek olanlar Thanatos kalkan kaldırıyor. Karit kalkan kaldırıyor. Kimin'in X1'i bir de galiba yanlış hatırlamıyorsam Weasley'in X3'ünde galiba
Yok, Weasley X3'ü kaldırıyor fakat yok, şanslı da değil.
şans şans bayağı
Karşıdaki hani boss'a attack down 2 olması lazım. Ama kalkanı kaldıramadan da attack down 2 atamadığın için o boss'ta, ne boss'u ya?
Hmm.
Boss'ta yararlanamıyorsun şeyden, Weasley'den.
Ha, kaldırmıyor o zaman, okey.
Evet, attack down 2 atması lazım ama boss'un kalkanı olduğu için zaten atamıyorsun.
Okey.
Hani o tamamen useless şeyde, tower'da Weasley'in E3'ü.
Şeyi de söyleyelim bu arada. 28, 29 ile 30'da galiba doğmuyor değil mi bunlar? Ölenler mi?
Bunda doğmuyor fakat 30'da doğuyor.
Ha, 30'da doğuyor.
30'daki boss hani blue boss.
Burada bir bosslar değişiyor galiba değil mi? O 29-30'da.
O yancıları değişiyor bunların.
Ha, yancıları değişiyor.
Buraya bunlar geliyor. Normalde bunlar görünmez olan boss'ta var ya.
Evet.
Bunlar ona gidiyor. Görünmez boss'a da şey geliyor. Caitlyn ve diğer çarın ismini unuttum.
Serena mı?
İşte Serena gidiyor aynen. Caitlyn'le Serena gidiyor.
Serena'yı unutma ya. Bugün geldi. Bugün geldi sana.
Evet, o. Hiç hoş olmadı.
<laughs>
Mesela 29. boss'a bile 2 milyon vuruyor neredeyse çar.
Evet abi ya. 300 300 ya 400 400 lira neredeyse. 380 380. Ve bayağı rahat geçtim bu arada ya ben.
Yani bu otoya salabiliriz muhtemelen.
Bu kadar rahat. Aynen, bu otoda dümdüz gider böyle akar. Ya bir de stealth'te olmasının verdiği güven başka ya. Stealth'te bir karakter oynamak çok zevkli.
Evet.
Mesela Thanatos'un da var böyle bir özelliği. Thanatos da stealth'te kalıyor. Çok zevkli abi.
Aynen. <chuckles>
Şey alınmıyor, target alınmıyor karşı takım tarafından böyle. Anca AoE'de falan.
O bayağı iyi aynen.
AoE'de de zaten oyun hani az çok biliyorsun. AoE'de öyle çok fazla vuran bir şey yok yani. Margarita falan anca.
Evet, Margaret şu an bir tek AoE vuran Margarita var oynanıyor.
Ha yani.
Agatha var. Bir de bu yeni çıkan char vardı ya mavide. Gerilmen miydi?
Hmm.
Neydi? Bir de o var işte.
Ha, Geliman aynen.
Ha, Geliman.
Bayağı güçlü bir çar.
Onun harici zaten AoE oynanmıyor ya şu an arenada hiç.
Aha gitti.
Ya Sino'yu bayılttı da çok pek bir önemi yok.
Okey. Güzel abi. Güzel, kulede çok rahat.
Aynen. Tower'da bu tarz. Aynen öyle.
Şey bunu artık şeyde göstermene gerek yok bence.
Rahat bayağı.
Hikayede yani Lucifer X5'i gösterecek bir şey yok.
E tabi artık yani Lucifer almaya geçiyorsanız zaten bu muhtemelen fullenmiştir.
Campaign'de var mı bir şey gösterecek? Gerek yok bence.
İlk hero olarak almazsınız.
Ya buraya göster gerek yok bence.
Yine bir gösterelim yine ya.
Girdim bak.
Lan dur dur. Sakin.
Bunların canı çok mu acaba? Hala daha bize çok gelecek mi ya?
Bakalım bizim Hezonya'mız ne yapıyor? Onu gösterelim.
Aa, senin Hezomelia tozlanmış üstleri kanka. Şöyle bir tozlarını al şöyle bir. Bunların. <laughs>
<chuckles> O zaten daha HP'ler patlamadan öldü ki.
Evet.
Wave. Peki.
Lucy X5 diff ya direkt.
Lucy kalın geldi gibi.
Evet, çok kalın ya. Peki burada Austin'in attığı şeye neden senin Catherine vuruyor abi oto atak? Catherine'in atağı kaç senin?
O ulti attığım için öyle oldu. Normalde otosuna Lucifer vurur ya. Hemen test edelim.
Ha, otosuna sıfır mı? Okey okey, tamam. Yanlış olmuş.
Yani otoda Lucifer atıyor direkt.
Visual bak. Visual bak arkadaşlar. <laughs> Vur bakayım şuna bir Lucy ile.
<chuckles> Tak tak tak. Oh, 3 oto atak %70.
Oo.
70 canı kaldı. <chuckles> Bir Feebleness var bakalım.
Şeyler kaç patlatacak acaba? Dur bakayım. Bunlar kaç patlatacak acaba? Ezo.
600k vurdu.
Yani
Melida 330k vurdu.
ya ikisi toplam bir tane Lucifer'ın turn'ü mü ediyor?
Tak tak tak. Bu boss için öyle.
Dört. Aynen.
Aynen. Şimdi eşi önleri ölecek zaten çocuk.
Bir buçuk. Evet.
Lan bu ne kadar kolaymış lan. Biz ne kadar zorlanmıştık bunda.
Çok kolay ya. Biz buralarda çok nasıl zorlanıyorduk ben yani şey yapamıyorum, hatırlayamıyorum.
Evet.
Faction'da abi nasılız? Faction'da ne diyorsun? Ona bakalım bari, aynen.
Faction'a bakalım.
Burada sende Aha.
Tabii normalde çoğu kişide burada Liz var. Bende sadece bu çocuk var. Yine ismini unuttum. Pokas var sadece.
Okas.
Ama çoğu kişide zaten Liz X5, X3 olduğu için burası çok daha rahat olur.
Aynen.
Ben Liz'i regreslemiştim daha oyunun 30. günde falan filan.
Aynen.
O yüzden ben bu şu anlık bu 17'yi falan geçemem muhtemelen. 16 zorlanmıştı bayağı.
Anladım. Ya, dene abi istiyorsan.
Deneyelim istiyorsan bir tur.
Var mı abi başka mesela Lucifer'la alakalı başka bilmemiz gereken ufak trikler var mı? Şunu bunu yapabilirsiniz. Ne bileyim combo, Pokas'la biriyle.
Başka ne olabilir?
Mesela Biseden'le falan bir şeyler yapılıyor mu abi?
Ha tabii Bise'den Pokas kombosu artı Lucifer'la o da çok OP olur.
Yani Margarita ile yapılan şeyi ben yapabilir miyim Lucifer'la?
Yapılır yapılır. Dümdüz aynısı yapılır.
<clears throat>
Hatta eksi 3 ise gerçi Marquez de çok OP ya. Direkt tek atıyor tüm şeye.
Guild Boss'a giremedik. Hakkın yokmuş. Sen Guild Boss'tan bahset bize mesela nasıl orada?
Guild Boss'ta zaten eğer Ben Austin varsa yanında aşırı OP oluyor. Çünkü her Ben Austin ulti attığında üçer üçer vuruyor stealth buff olduğu için üstünde sürekli.
Hı hı.
Artı Caitlyn'den Feebleness alıyorsun. İşte şeyin counter atağından defanstan Nick alıyorsun Ben Austin'in counter atağından.
Senin bu X5 mesela kaç vuruyor aşağı yukarı?
O yüzden
GB takımını göster bize. Girmesen bile bir takımına bakalım abi. Mesela o takımla kaç vuracağım merak ettim.
tamamdır şu.
Catherine vardır muhtemelen. Ben Austin de vardır.
Aynen Caitlyn, Austin, Nico var.
Nicholas.
Artı bu çocuk.
Lucifer okey. Catherine, Austin, Nicholas, Lucifer 4.
Of 2,5 milyon vurdu lan 17'ye maşallah.
Beşinci kimsenin Hezo falan mı?
Aynen 5'te Ezo.
Hmm.
Ha, geçti lan çocuk tek başına.
Keser mi? Yapma.
Bakalım. Yok, aldım aldım.
Nice, nice, nice.
Koydu.
Güzel.
<chuckles> Baksana 21 milyon 500K Okmin eksi 2 ha.
Güzel. Abi çok vuruyor ya Lucifer.
<chuckles>
Bir de görüntüsü de çok güzel ya Kuzey.
Evet, en güzel char ya oyundaki bence görüntü olarak.
Bence de.
Bir de Thanatos da baya güzel.
Thanatos da zaten çakma Lucifer diyebiliriz ya.
Aynen.
Çakması.
İşte kanatları yok.
Sen bunu regresledin mi?
O kadar.
150'ye atıp geçip sonra regresledin mi?
Evet, ben kırmızı suyla geçtiğim anda saldım onu 28'e.
Aynen. GB takımını göstersene abi bize.
Hemen gidelim. GB takımı bu şekilde.
Hı hı. Bu şekilde tek G'de kaç vuruyorsun abi?
Tek G işte 2K 330 atmışım. Tek G 160 170 değişiyor.
Aynen.
O aralar bir yerde.
Stunlar mutanlar RNG'ye göre değişiyor ama 160-170 okey.
Aynen. İşte HP burn tutturmasına göre değişiyor Hezo'nun.
Burada senin Hezo kaç vuruyor mesela?
Hezo 100 civarı falan atıyor. Geri kalanının hepsinde Lucifer vuruyor. 100-105 atıyor Hezo. İşte Lucifer'da 60-65 o civarlar gidiyor.
Hı hı. Yani GB'de hala da şey diyebilir miyiz? Poison ya Poison değil hadi de Bleed ve CP Burn okey yani gene.
Evet, tabii ki. Her türlü daha OP bence.
Yani X5 Lucifer diyorsun yani.
Şimdi hatta evet. Hatta X5 Lucifer yerine şu anlık Nidrold X3 düşünüyorum. Sırf 200 atabilmek için.
Evet. Evet.
Öyle bir planımız var bakalım.
Daha iyi olur. Daha iyi olur.
3 şimdi 4 tane kaldı. Bir tane de şeyden gelecek bana.
Aha. Sende Hisaro falan da varmış.
Battler Order'dan gelecek.
Oo, bu başka başka bir videonun konusu olur bu senin yaptığın.
Aynen. Ne değil mi? Birlikte de başka bir GB
<laughs> Bu bili de girer. Ha, bu bili de girer dayı.
O Austin'li Hezonya artı Nidrold'lu bir video çekeriz.
Aynen. GB'ye vurmamış olursun.
Aynen.
<laughs> GB hakkını harcama.
Bir 3 tane daha gözü toplayalım da bir. Bu işte 7 olacak, 3 göz lazım.
Aynen.
1-2 eventte toplanır.
Okey. Okey. Kuzey ağzına sağlık abi.
Evet.
Var mı bir şey?
Rica ederim.
Okey. Bitti.
Galiba yok ya. Bu kadar sanırım.
Tamam abi. İzleyenlere de ben çok teşekkür ediyorum izledikleri için. Yorumlarda yine belirtmek istedikleri varsa atladığınız bir şey, kafana takılan bir şey, herhangi bir şey. Her türlü Kuzey, ben artık tecrübeli arkadaşlar vesaire her türlü yorumlarda yazdıklarınıza cevap vermeye çalışırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bye bye.